Merhabalar. Bugün sizlere ayak mantarından bahsedeceğim. Yaz geldi, sıcaklar başladı. Ayak mantarları da çok alevlenmeye başladı. Çok yoğun şekilde ayak mantarı, vücut mantarı, vücut mantarı da var tabii bu arada. Görmeye başladık bu aralar. Ben biliyorsunuz daha çok dermatolojiyle ilgilendiğim için daha çok tıbbi hasta görüyorum. İşlemleri de yapıyorum. Her türlü işlemi de yapıyorum. Ancak muayeneler bu ara fazla. Yaz olduğu için de mantarlar fazla. Ayak mantarında en büyük kaynak tırnaklar. Tırnak mantarı varsa tırnakları tedavi etmeden ayak mantarını tedavi edemiyoruz. Bazen ayak mantarı kasığa bulaşıyor, vücuda bulaşıyor, kasığa, kasıktan kalçaya yayılabiliyor ve bunlar kaşıntıyla birlikte, sıcaklarla birlikte çok ciddi rahatsızlıklar verebiliyor. Ellere de bulaşabiliyor. Sadece görünür mantarı, derideki mantarı tedavi ederek mantar hastalığından kurtulamıyoruz. Tırnakları uzun süreli bir tedaviyle tedavi etmemiz gerekiyor. Tırnak mantarı tedavisinde haplarla birlikte lazer de yapıyorum. Ayda bir yapıyorum. Tırnak mantarının tedavisi üç ila on iki ay devam edebilir. Hap vermeden önce vücut değerleriniz normal mi, karaciğer böbreğiniz normal mi, kan değerlerinize bakıyoruz. Tabii bir, bir diğer kaynak da eşler veya anne baba. Onları da tedavi etmek gerekiyor. Onlardan size bulaşabiliyor. Mantarsız günler için sizleri muayenehaneme bekliyorum. İyi günler.